Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda bulgur pilavı tarifi hazırlayacağım. Tarifi mantarlı yapacağım. Mantarlı tarifler hazırladığımda bazen eleştiri alabiliyorum. Yorumlarınızda belirtiyorsunuz mantar su içerisinde yıkanmaz, sadece soyulur diye. Mantarların üzerini görüyorsunuz, bayağı bir pis, çamurlu. Bu şekilde soyup yeme gibi bir şansım yok. Bol suyla birkaç defa yıkadım. Bunu da bu bölümü de sizlere göstermek istedim. Yine aynı eleştirileri alacağımı biliyorum. Mantar soyulur, yıkanmaz diye. Mantarları birkaç defa bol suyla yıkadım. Sonrasında suyu süzülsün diye bir süzgeç içerisine aldım. Bir tane orta boy soğanı doğrayarak tarifin yapılışına devam ediyorum. Mantarları yıkadım, temizledim, suyu süzüldü. Mantarları doğruyorum. Daha önce mantarlı pilav deneyenler bilirler lezzetini. Denemeyenler için de bir alternatif olacağını düşündüm ve bugün akşam için hazırladığım bu tarifi sizlerle de paylaşmak istedim. 2 tane çarliston biber kullanacağım. Çarliston biberleri doğruyorum. Gayet pratik, çok da lezzetli bir pilav tarifi. Bir tane kapya biber kullanacağım. Kapya biberi doğruyorum. Kapya biberi doğradıktan sonra pilavı pişirme aşamasına geçeceğim. Tavayı ocağa aldım. İçerisine bir kahve fincanı kadar zeytinyağı ilave ettim. Bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. İçerisine doğramış olduğum soğanı ilave ediyorum. Soğanı biraz soteliyorum. Sonrasında içerisine doğramış olduğum kapya biberi, doğramış olduğum çarliston biberi ekliyorum. Biraz da soğanlı biberlerle soteliyorum. Tavanın içerisine doğradığım mantarı ekliyorum. İçerisinde et varmış lezzetinde bir pilav tarifi olacak. Daha önce mantarlı pilav yiyenler zaten lezzetini bilirler nasıl olduğunu.
Soteliyorum mantarı diğer malzemelerle. Biraz soteledikten sonra yıkadığım 2 su bardağı bulguru ekliyorum tavanın içerisine. Siz salçalı yapabilirsiniz. Ben salçalı tercih etmedim. Yanına eşlik edecek yemek salçalıydı. 2 salçalı bir yemek aynı anda sofraya koymak istemediğimden pilavı salçasız sade bir şekilde hazırladım. Bir tatlı kaşığı kaya tuzu ilave ettim. Pilavın içerisine tuz miktarını kontrollü bir şekilde eklemenizi öneririm. Benim eklediğim tuz fazla ya da sizler için az gelebilir. İyice karıştırdıktan sonra 3 su bardağı su ilave ettim tavanın içerisine. Kaynayana dek yüksek ateşte kaynadıktan sonra altı kısık bir şekilde pilavın pişmesini bekleyeceğim. Pilavın suyu kaynadı. Bu aşamada ocağın altını kısıyorum. Pilavın suyun çekmesini bekleyeceğim. Pilav yavaş yavaş suyunu çekti. Şöyle bir karıştıracağım. Pilavın rengini, kıvamını görüyorsunuz. Biraz daha pişmesi gerekiyor. İstediğim kıvama ulaştı. Kısık ateşte pişmeye devam ediyor. Bu aşamada karıştırıp ocağın altını kapatacağım. Biraz dinlenmesini bekleyeceğim. Yaklaşık bir 15 dakika dinlenmesini bekledim. Servis etmek için. Dinlendirdiğim pilav servise aldım. Tekrar karıştırıp servis tabağına alacağım. Görüyorsunuz kıvamını, görüntüsünü. Az önce de söyledim, sizler salçalı hazırlayabilirsiniz. Ben salçalı tercih etmedim. Yanındaki yemek salçalıydı. Akşam için hazırladım ve bu tarifi de her zamanki tarifler gibi paylaşmak istedim. Umarım sizler de hazırlayıp sevdiklerinizle paylaşırsınız. Tabak içerisine alıyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir mantarlı pilav karşınızda.
Yine bir pratik tarifi sizlerle nacizane paylaşmaya çalıştım. Dilimin döndüğü kadar. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyi ne ölçüde kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Tarifin malzemelerine açıklama kısmından bakabilirsiniz. Kıvamı lezzeti yerinde bir pilav tarifi arıyorsanız, eğer ki mantar da seviyorsanız bu tarifi bir defada olsa denemenizi sizlere öneririm. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir lezzette görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.